Tamam kızım da kimle eve çıkacağım bir tanımamız lazım değil mi? Demek eve çıkacaksınız ha üçünüz?
Evet tamam, beraber güzel olur diye düşündük. İzniniz olursa.
Şimdi kızlar, önünüzde altı yüz soruluk bir test var. kırk dakikada süreniz var. Biz odadan çıkacağız, bir testi yapın bakalım. Tamam mı? Karar veririz. İçeriye bir müzik verin.
Ya şu müziği biraz kısar mısınız?
Elendi. Sen ikinci öğretimsin kızım. Akşam geleceğim, müzik dinleyeceğim, film izleyeceğim, olay çıkar evde.
Tamam o zaman iki kişi çıkalım. Öteki bu ikinci kız da müzikte çok eğleniyor ya, değil mi? Ha?
Paketi kıza verin. Bak senin kendi halinde dediğin kız Long Island yapıyor. Nasıl kızım, sevdin mi müziği?
Çok iyi, ben bayıldım. Bu Ecem senin geçen açtığına çok benziyor bu.
Hangi geçen açtığı?
Moruk geçen salı bir şeyler içtik, tamam mı? Ecem de tutturdu, bana bir şey olmadı, bana bir şey olmadı.
Hakikaten bunlar eğleniyor falan. Bana hiçbir şey olmadı. Ha, şimdi bir şey olacak sana, dur.